Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Death Run'a aynı şekilde devam ediyoruz. Video başlamadan önce sizden bu videoya bol bol like, hiç olmazsa üç bin like ve bol bol da yorum bekliyorum. Bütün yorumunuza kalp atacağım. Hadi videoya geçelim. Neredesin sen ya? Bücür. Nereye?
Sana ne?
Nerede bu? Nerede bu?
Sana ne?
<laughs> Boya bak, bacağım kadar.
Ya konuşma sen de benim. Neyse.
Neyse, aman diyeyim, aman diyeyim usta, aman diyeyim.
Ya amanin.
Hop atlarım.
Hop hadi bakayım.
Çok güzel başladık, bir şey diyeyim mi?
Bak.
Bunu yemem.
Patlat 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 hadi.
Bir enayi geçsin.
Patlat patla. Aa.
Oğlum bilseydim ben geç. Ne?
Lan en baştan başladım.
Bir şey diyeceğim. Oğlum ben orada değildim bile.
Oğlum en başta başladım. Şaka mı?
Ya oğlum ya. Buraya geçeriz. Bura basit. Hadi mükemmel. Ne yapıyor burada? Ok batıyordu. Neyse çok önemli değil. <laughs> Hadi.
Ya öldüm şaka mı? Oha! Oğlum çok geride başlıyorum ölünce. Bu ne?
Enayi. Hop şöyle. Hayır. Ya. Niye böyle bir şey oluyor ya?
Allah. Bilmiyorum niye böyle bir şey oluyor da.
Hop tamam, çok güzel. Ya burayı nasıl geçemiyorsunuz abi? Alt tarafı alttaki ışığa bakacaksınız ya.
Öldüm. Bak onu demeseydin ölmeyecektim.
Ya.
Onu dedin diye öldüm.
O da senin enayiliğin. Ben ne yapayım şimdi? Hop.
Konuşma. Ya yine öldüm.
Oo! Ya oğlum ben ne çok ölüyorum bugün ya.
Oğlum şaka mı bu? Benim önümde kimse yok şu an ha. Ben sonuncu falanım.
Ben bir de bir şey diyeceğim. Ben bu haritayı hiç hatırlamıyorum ha.
Ben de hatırlamıyorum da onu bunu geç oğlum. Ben sonuncuyum şu an.
Hop aman diyeyim, yemezler. Buz gelecek, tamam. Tamam.
Adam buz muz diyor. Ne buzu la? Meybuz mu?
Buz buz. Meybuz meybuz. Yes.
Benim konuyla alakalı seviyesi. Ben o kadar gerideyim ki şu an.
Senin var ya. Ta nereden başlattı?
Daha yeni seni gördüm biliyor musun?
Harbi mi?
Evet şu an arkandayım ama daha çok uzak.
Oğlum ta nereden başlattı oyun ya? Hadi be oğlum, çok güzel gideriz.
Oğlum diyorum sana çok uzakta var ya burada.
Şu an bir güzel gidiyorum. Herhangi bir tuzağa yakalanmadım. Kafam rahat. Bu ne? Dikkatli ol. Yo. Devam ederim ben. Ya senin eğimine!
Ya <laughs> geçtim seni üçüncü mü? Oğlum çok gerideydim. Oha çok iyi.
Sen nasıl üçüncü oldun?
Easy. Oğlum çok gerideydim bir de. Bu kadar.
Ben bunu saymam ki.
Ağlama oyna.
Ya nasıl?
<laughs>
Oraya gidene kadar orası sıfırlanmış. Bir şey diyeceğim, bu şaka değil mi?
Oğlum çok kötüsün hadi.
La gidemiyorum.
Oğlum onuncu bile olamaz.
on bir.
Zor.
<laughs> Az önce katiller çok kanserdi. Ben ayar oldum onlara ya.
Ağlıyorsun.
Yani abi ama gıcık olunmayacak gibi değillerdi ki, sen de gördün yani. Burada zehir yok, burada rahat geçeriz. Hızlı yürü, tamam çok güzel. Güzel. Kırmızı mıydı yeşil miydi?
Kırmızı.
Ya!
Ya adam beni patlattı var ya, adamın işi gücü ben mi ya?
İyi patlatma, yukarıdan balina düşmesi lazım. Aynen. Tamam ezberlemişim ben buraları ya.
Ya ezberledin de bu adam zort.
Hallederiz. Duvar açmadı, tamam buraya da geçtik.
Ya oho oğlum bu adam ne işe yarıyor ya?
Katil motor kardeşim. Hadi.
Aa! En baştan.
Ya şaka mı ya? Patlat. Aferin seni be.
Aferin seni be.
Tabii.
Abi aferin. Bu buz kısmı hadi güzel gidiyorum ya. Şu an herhangi bir sıkıntım yok gibi hissettim. Tamam. Bağırma lan. Başımı ağrıtıyorsun. Sekizinci. Evet sekizinci.
Nasıl bir ezik oğlum bu?
<laughs> Oğlum ben çok kötüyüm bugün ya.
Fazla.
Abo.
<laughs>
Bu pek hoş olmadı.
İşte bu. Sen seni oynatmayacağım. Oğlum niye adam bıraktı orayı?
Bana odaklı oynuyor şu an. Tamam. Çok iyiyim be.
Ya bu adam çok kötü ama ya.
Hop. Öldüm.
Ya işte bu.
Öldüm. Ya.
Tam tekrar canlanacaksın ya.
Yok ya, canlanmam mı?
Gel bakayım.
Ya!
<laughs> İşte bu. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Yunus Bey'i bekliyoruz.
Sen cidden kullanmıyor musun tuzağı? <laughs> Oğlum bunu benim yine geçemeyeceğimi mi zannediyorsunuz?
Bilmem. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Ah be!
Hayır.
Çok değildim biliyor musun orada?
Hayır. İşte. Evet.
Oh! Vallahi bodoslama atladım.
Ya bu adam bodosuna bütün hepsini kullanıyor ki ya. Hadi git lan.
Ben öldüm zaten.
Git.
Ya ben öldüm.
Seni öldürdük.
Hmm.
Sen gayet başarılısın ya. Ya. Nerede Yunus Bey, göremiyorum.
Ben G G.
Aa. Oğlum nasıl? Burada sen hala arkada değil misin?
Sahte ölümü bir tek sen mi yapıyorsun? Skin değiştirdim.
Ya boş.
<laughs>
Ya oğlum ha, bir şey mi? on iki kilim var bu arada, da sonda rezil oynadık ama olsun olsun.
Kaç kişi kaldı gelmeye?
Bilmiyorum ki. Bu galiba. on yedi. Oğlum ilk defa on yedi kişini bitirdim görüyorum. O kadar rezilim ya. Ha geliyor biri. Ya birader bir sal artık ya.
Aa, şurada gördüm. Tüy varsa.
Gel be.
Bitiremedi.
<laughs>
Yazık oldu adama ya.
Çok üzüldüm gerçekten yani.
Hadi bakalım. Ben bu map'i hiç hatırlamıyorum yalnız Hüseyin.
Kardeşim hatırlamak, hatırlamak hiç önemli değil. Ben birinci olacağım zaten.
İyi, odunları bırakmışlar. Ama orada o kullanılmaz işte. Onu burada kullanacaksın.
Ya.
Hop, tomruğu yemem ben ya. Ben artık onları geçtim o işleri.
Aa.
Bir dakika, nasıldı bu?
Bak öldük ama en başta ama bak öldüm ama ne?
Şuradandı. Of. Ya ta en başa attı beni ya.
Bak öldün ama emin ol ben şimdi seni geçeceğim.
Hadi canım. Hop.
Tabii ki de.
Şu an sen dip dibeyiz. Sen aşağı düşen miydin? <laughs>
Alakası yok.
Ya senin o açacağın Spike'ın ayar oldum ya herife.
<laughs> İşte bu kadar.
Ay Spike niye açıyorsun? Tek başıma geliyorum zaten sana. Arkada üç kişi var benimle beraber. Onları açsana onu.
Sen niye ağladın ya bu kadar?
Döverim seni çocuk.
Mesela niye kullanmadınız bunu? Ayıp değil mi? Oğlum ayıp değil mi?
Ayıp değil mi lan? Ee?
Ayıp değil mi lan?
Yusuf Emir'e tuzak kullanmıyorsunuz. O yatağı patlatan hangi <laughs> enayi?
Enay Allah.
Oh. Hayat kısa, Yusuf Emir mangal oluyor ya.
Aa! Aa! Ama yani daha nerede başladım ya?
Hop. Güzel. Aa burada sıkıntı. Tamam.
Allah.
Hadi. Ya oğlum ben... Yok ben bir şey demeyeceğim. Ben... Benim o agresiflik arttı ya. Ben bir sinirlenmeye başlıyorum bak.
Aa.
Sinirliğime hakim olamıyorum.
Sen, sana bir papatya çayı ister misin sen?
Bak oğlum kaç gündür dediklerimin tersi çıkıyor. İstediğim şeyler olmuyor. Morallerim bozuluyor. Psikolojik depresif altındayım. Bipolar bozukluğum var.
Papatya çayı ist- Aa, Allah son anda.
Benim tepeme attırmayın.
Papatya çayı.
Hayır. Hadi bakalım. Burayı da açmamışsındır değil mi ya? Aynen güzel. Buraya artık geçebiliyor.
Hayır iki mi? Hayır ya. Ya iki salise ya.
Altıncıyım bu kadar ya.
Rezil herif ya. Böyle bir berbat oynuyor. Sil oyunu.
Ya oğlum bak yemin ediyorum videodan sonra gelirim yanına seni döverim ha. <laughs>
O ne la?
Ne haber kardeşim?
O ne la öyle?
Ee, tuzak arıyormuşsunuz. Açarım ıstırırım.
Çok üzüldüm açıkçası yani senin.
Ya Yusuf Emir skin değiştirmişsin.
Ne? Ne o ne?
<laughs>
Konuyla alaka seviyesi ne alaka? Anlayamadım da.
Değiştirdiğini gördüm ki. Sen kimi yiyorsun?
E tamam, ben normal skinime geçtim şu an.
Yo hala aynısın. <laughs> Yeşil gözlü bir karaktersin.
Nasıl oğlum? Oha gerçekten mi?
Ya yürü git. Sen beni mi yiyorsun?
Oğlum sen var ya fena kandırıldın ha, ben sana söyleyeyim.
Oğlum bak bu herif de geliyor geliyor tuzakları yamuk yumuk kullanmama sebep oluyor.
Baya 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 seni yedik şu an.
Hop. <laughs> Evet yemişsin Yusuf Emir.
O ben değildim ki, ben birinciyim oğlum şu an. Oho sen baya var ya.
Yemişsin bayağı ya, görüyorum seni Yusuf Emir.
Tamam ben birinciyim oğlum işte, birazdan görürsün ismimi.
Geç Adam Sandler geç. Herifleri bekliyorum ben. Heh. Tamam böyle toplu katliam lazım bana. Oh. Tertemiz vallaha.
Sen anca puan kas, ben birinciyim.
E zaten puan kasacağım.
Easy.
Dınk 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 dınk. Dınk dınk.
Ding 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 ding.
<laughs> Oğlum bu bütün tuzaklara basıp basıp geçmiş oyunu.
Ne güzel.
Abi arızalı mısın? Niye bütün tuzaklara bastın?
Bu arkadaş hoşuma gitti. dokuz.
<laughs> Sen geçirmeyeceğim ki seni.
Yazık.
Sana ben ayar oldum. Orada ölüp ölüp duracaksın oğlum. Ben şu ayıya fokusum ya şu an. Ayının skin'i çok gıcık. Aynen kardeşim tüy bas.
Geç geç ya, bir şey olmaz. Hadi bakayım. Geçin. Ah be, yemedi. Tank. <laughs> Aşırı eğleniyorum yemin ediyorum. Güzel güzel. Çok güzel puan kastım bu el ben. Laxolot neredesin?
O kim?
Eski skininde kalmışsın oğlum, değiştir şunu.
O artık benim yeni skinim.
Of şu an var ya, katiller bizi görmedi, çok iyi gidiyoruz. Aha, bu kadar bas.
Son anda, son Allah ya.
Bir şey diyeyim, son anda geçtim harbiden.
Ben de öyleydi de benim sonra T N T'de patlattılar.
Hop aynen o şekil. Suyu açtığını gördüm birader. Hüseyin şu an önümde benim, görebiliyorum yani. Ya oğlum bana mı kullanıyor bir tek?
Ya yani şimdi ha.
Kullanmıyor, kullanmıyor, kullanmıyor.
Aa yani ne kadar ayıp ayıp.
Ah. Hadi bas. Aynen. Hepsi ölsün öyle.
Ya zaten buz yapamıyorum. Ya bir de bu adamlarla mı uğraşacağım ya?
Allah'tan birisi spamlayıp spamlayıp duruyor tuzakları. Bunun ezberini biliyorum birader. Hiç beni onu yenmeye çalışma onunla. Bunun ezberini biliyorum ben. Yalnız ben bu tuzağı hatırlamıyorum. Oh. Az daha gidiyorduk ha. Hadi. Ay.
Ya adam sadece bana kullandı ya.
Oğlum şaka gibi ya.
Adam bir tuzağı sadece bana harcadı ya.
Hadi. Zehire yeme zehir yemediğim sürece sıkıntı yok. Hayır basma.
Birinci bu kadar işte ya.
İkinci. Çok iyi.
Sapladım geçtim sana var ya.
Tamam hadi bakalım. <laughs> Yine ya. Hop. Hızlı gittik. Umarım kullanmayı bilmiyordur.
Ya beni geçmen, beni geçmen çok zor. Öncelikle onu belirteyim sana.
Patlatma. Bir kişiyim. Bir kişiyim. Bir kişiyim.
Ba, ba, bir kişi falan değilsin. Ben de patladım. Tamam mı? Konuşma. Sen konuşma.
<laughs> Ha Sony. Ya oğlum.
Yani.
Buralarda eski açıklar vardı. Kapatmışlar onu. Yusuf patladı galiba bir an.
Yok, ben genelde patlatıyorum.
Hop. Burada nasıl bir tuzak olabilir diyecektim. Güzel bir tuzakmış.
Yani şom ağzını yedim.
Hop hop hop. Yemem. O tuzağı yememek için şöyle kenardan geçiyorum. Ateşi yakma. Tamam. Bu yolu biliyorum ezber Allah'tan. Tamam çok iyi. Bunda geçtim. Çok iyi gidiyorum. Hop. Hadi. Hadi geçtim. Evet.
Ne evet.
Şu an birinciyim ve katil beni bıraktı.
Ya yazıklar olsun böyle oyuna ya.
Hadi.
Raporlayacağım bu katilleri.
<laughs>
Ya adam sadece yak ikidir bu adam yüzünden, tamam, sadece bana kullandığı için ölüyorum.
Oo bir de en tilt yerdeyiz biliyor musun? Benim o oyun başında ilk oynadığımız eldeki. Hadi. Hadi Yunus çok iyi gidiyorsun. Hadi bitirdin. İşte bu birinci. Sen neredesin bebeğim? He.
Bana bana bak.
Ölmüş.
Geri zeka.
Ölmüş.
Bana bana kullandı ya. Arkada üç kişi var, tamam mı? Sadece ben öldüm ya. <laughs> Çok sinirliyim şu an.
Dümdüz giderken ölüyor bu enayi de.
Ya buza buz çok zor oğlum.
<laughs>
Ben buz yapamıyorum.
Ya su sağlam oynamayı bilmiyorsun da. Güzel hareketler çok iyi. Yusuf Emir hızlı gidiyor. Ama unuttuğu bir şey var. Katiller artık bu bölgede fingirdeşiyor. Evet, Yusuf Emir hızlı kullandı boost'u. Keşke kullanmasaydı çünkü oyunun sonunda öne geçebilirdi.
Ne alakası var?
Katil kullanacak, koşma. Geliyor sana tam.
altı.
İyi güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kolay. Evet.
Neredesin oğlum sen? Şu skin'i eskine dön döndürsem mi artık? Hani.
Ben ben aslında yoğum.
Ya ooo! <laughs> Ağır kazık yedim.
<laughs> Ağlama be. Bak bu herif şu an sadece bende. Tamam ben öleceğim birazdan. Siz Allah'a emanet.
Oğlum az önce çok ağır kazık yedim ben ya.
Nasıl yedin lan?
Ya oğlum orada nasıl düştü? <laughs> Bir kilo demir mi daha ağırdır yoksa bu kazığı yemek mi dersen bu kazığı yemek daha ağırdır. Tecrübeyle sabit.
Tecrübeni yedim.
Sen yemediğin bir şey var mı kardeş?
Ya bak beni çok geri düşürdü bu herif ya. Oğlum tuzakları bana kullanıyor. Siz hızlı hızlı geliyorsunuz. Böyle bir şey mi var? E ben niye oynuyorum bu oyunu?
Evet. Oynama diye.
Bak adam tuzağı bana kullan, tamam mı? E, ne anlamı kaldı ki? Bunlar öne geç şimdi. Yalnız bu derken de yani kimden bahsettiğimi.
Heh, hadi bak. Anladık anladık yani.
Bak sana kullanmıyor mesela. Niye? Sebep. Sebep. Evet.
Hayır!
<laughs>
Hayır! Canlar ben bu kazıkla videoyu bitiriyorum.
Ezik.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın hadi. Hadi hoşçakalın.